Düşer aklıma bomboş gidişlerin, bilemem manasını hüzünlenir. Yine sevmeni, yine beklerim, beni kendimden vazgeçer gibi. Düşer aklıma bomboş gidişlerin, bilemem manasını hüzünlenir. Yine sevmeni, yine beklerim, beni kendimden vazgeçer gibi. Düşer aklıma bomboş gidişlerin, bilemem manasını hüzünlenir. Yine sevmeni, yine beklerim, beni kendimden vazgeçer gibi. Düşer aklıma bomboş gidişlerin, bilemem manasını hüzünlenir. Yine sevmeni, yine beklerim, beni kendimden vazgeçer gibi.
Uyuma karam, kalbimi sen diye kandıramam. Yaşlandı omuzlarım, yükünü dahi kaldıramam. Bataklık her tarafım, bomboş ve puslu evim. Yüreğim taşımaz artık tek bir acına katlanamam. Üzülme gözlerin en nazlı perisi. Odamdan uzakken sen başka evin penceresi. Susuz bir cenderesin, o masum yol neresi? Gözlerimi doldurana bak, yırtık bir pembe resim. Sen yokken tereddütsüz, yıkıldı sahte durak. İlkbaharın hüznü, gülen yüzüne hasret bak bu sokak. Kendini kasvet beni de mutlu sandığın an. Dedim ki aşk bir ölüm. O usta bense çırak, yıkılmış hayallerle saldılar beni. Kanla döşenmiş bir denizdeyim, battı bak gemim. Burası sen kadar buz, burada korkular serin. Hala aşığının bağ evinden yankılar gelir.
Düşer aklıma bomboş gidişlerin, bilemem manasını hüzünlenir. Yine sevmeni, yine beklerim, beni kendimden vazgeçer gibi. Düşer aklıma bomboş gidişlerin, bilemem manasını hüzünlenir. Yine sevmeni, yine beklerim, beni kendimden vazgeçer gibi. Düşer aklıma bomboş gidişlerin, bilemem manasını hüzünlenir. Yine sevmeni, yine beklerim, beni kendimden vazgeçer gibi. Düşer aklıma bomboş gidişlerin, bilemem manasını hüzünlenir. Yine sevmeni, yine beklerim, beni kendimden vazgeçer gibi.
Hırçınca dans eden bir dalga gibisin tripliyken. Telafi yok, eline batarsa ki aşkta diken. Bedenlerimiz yakınken bile uzağız senle söyle. O halde nasıl gireyim kalbine kilitliyken? Sevgi bana lazım, başka tenler sularsın. Aşkı bende bulansın, sen yüzümü soluk kılansın. Oksijensiz günüm, sen çektiğim dumansın. Sen başka bedene köleyken bir bana karşı duransın. O anda düşünüp kalbin çılgınca gerilmesi. Ataklar sıklaşıyor bak, o halde benimlesin. Sen yokken odamı dağıtıp beynimin delirmesi. Bir kez de kaçma gel ki yüreğim artık delinmesin. Sırılsıklam uyandım lan uykudan yeni. Rüyamda iterken gene düşünmeden sırattan beni. Ne zaman yalnızlığa meydan okusam kuytu tam yeri. Ama hala bağ evinden yankılar gelir.
Düşer aklıma bomboş gidişlerin, bilemem manasını hüzünlenir. Yine sevmeni, yine beklerim, beni kendimden vazgeçer gibi. Düşer aklıma bomboş gidişlerin, bilemem manasını hüzünlenir. Yine sevmeni, yine beklerim, beni kendimden vazgeçer gibi. Düşer aklıma bomboş gidişlerin, bilemem manasını hüzünlenir. Yine sevmeni, yine beklerim, beni kendimden vazgeçer gibi. Düşer aklıma bomboş gidişlerin, bilemem manasını hüzünlenir. Yine sevmeni, yine beklerim, beni kendimden vazgeçer gibi. Vazgeçer gibi, deli gibi.
Production Hit.